Devam ediyoruz enerji hattına. Şimdi de bize orge CEO'su Nevhan Gündüz efendim eşlik edecek. Hem elektrik taahhüt sektörünün 2022 planlarını konuşacağız. Aynı zamanda genel konjonktüre ilişkinde görüşlerini alacağız Nevhan Bey'in. Nevhan Bey, hoş geldiniz öncelikle yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi tabii çok sıcak başlıklar var. Bir yandan jeopolitik gelişmelerin yansımalarını konuşuyoruz. Diğer yandan geçtiğimiz senenin bugüne devreden konu başlıkları var. Enerji, ham madde, navlun sıkıntısı gibi birçok da başlık var. Öncelikle 2022'ye bakış açınızı bu çerçevede dinleyebilir miyiz? Nasıl hazırlandınız yeni yıla?
Evet, tabii ki. Açıkçası 2021 yılı bilhassa son çeyreği hepimiz için çok çalkantılı ve her gün bilhassa finansal piyasaları takip ederek geçirdiğimiz bir dönem oldu. Ama biz şirket olarak hazırlıklıydık. Şu ana kadar yaptığımız proje yönetim ve işlerimizin takibinde izlediğimiz metotlar bu tip zorlu dönemlerde bize yardımcı oluyor. Şu anda bilhassa son çeyrekte biraz daha dövizin hareketliliğinden dolayı defansif duruma geçen projeler biraz daha stabil durumla beraber şimdi 2022'nin ilk çeyreğinde hızlı bir şekilde hareketleniyor. Bunu da biz gelen teklif taleplerinden ve ihale süreçlerinin takiplerinden gözlemliyoruz. Dolayısıyla hızlı hareketli bir 2022'ye başladı şirketimiz. Tabii şu anda birkaç tane de bunun bize artı pozisyon getirdiğini düşünüyorum. Şöyle ki biz taahhüt şirketi olmamıza rağmen bugüne kadar şirketimizi büyütürken ki orge 23 yıllık bir şirket, yatırımlarımızı ve kazanımlarımızı genelde hep şirketimize yaptık ve şirketi büyüttük. Bu sayede şu anda güçlü bir gayrimenkul stoğumuz ve varlıklarımız var. Tabii bu tip zamanlarda sizlerin de çok yakından takip ettiği gibi gayrimenkul ve bunun gibi ürünlerdeki artışlar şirketimize pozitif olarak yansıyor. Tabii ki bu çalkantılı sürecin daha stabil bir hale gelmesini, bir an önce normalleşmesini diliyoruz ama biz hazırlıklıyız, iyi de başladık şu anda.
Peki biraz şimdi projelerden de söz edelim istiyorum. Sanayi tesisleri, metrolar, hastaneler, oteller gibi birçok projede zaten rolünüz var. Az önce siz de altını çizdiniz. Peki şu anda devam eden projeleriniz var mıdır? Geçtiğimiz yıllara baktığımızda özellikle sizinle de konuştuğumuz dönemlerde yurt dışına açılma planlarınız, hatta oradaki ihalelere girmeniz de söz konusuydu. Bunu da takip ettik. Bu konuda da atmış olduğunuz adımlar, devam eden projeler var mıdır Nevhan Bey?
Evet, açıkçası şu anda devam eden işlerimiz bir hayli fazla, hatta tarihimizin en fazla devam eden işlerimiz şu anda devam ediyor diyebilirim toplam bedel olarak. Şu anda backlog dediğimiz devam eden işlerimizin faturalanmamış bölümü diye tarifleyebileceğim bölümde 26 milyon euroluk işimiz var. Dolayısıyla tabii işlerimiz yoğun bir şekilde şu an devam ediyor. Geçen seneyi de 2021'i de beklediğimizin üstünde güzel bir şekilde tamamladık. Yurt dışına gelince açıkçası yurt dışı planlar tabii ki geçmiş senelerde yapılıyordu ama hiç kimse tabii pandemiyi öngörememişti. Bu pandemi sürecinde yurt dışında iş yapmak, bırakın kazanım elde etmeyi, aksine kayıplara neden oldu. Dolayısıyla biz bir şekilde bundan yurt dışında iş yapmayarak korunmuş olduk diyebilirim şu anda. Ama şu anda bakıyoruz tekrar bu pandeminin, çünkü bu bilhassa ki bu varyantlarla beraber artık biraz daha normalleştiğini ve dünyanın eski haline yavaş yavaş gelebileceğini öngörüyoruz. Ve bu sebeple bundan sonraki dönemde tekrar yurt dışı ile ilgili işlere ağırlık vereceğiz. Ama şu anda tabii devam eden bir işimiz yoktu yurt dışında.
Peki tabii bir yandan da hani hatırlatalım, halka açık bir şirketsiniz. Tabii takip ediyoruz, az önce 2021'de güzel kapattık dediniz. Şirketinizin peki ulaştığı değer nedir? Hem aslında program başlarken de 23 yıllık dediniz değil mi? Bir geçmişten de söz ettiniz ve her sene büyüye büyüye buradaki ulaştığımız değeri arttırarak aslında yola devam ettiğinizden söz ettiniz. Peki geldiğimiz son noktada 2021 nasıl kapattınız? Şirketin ulaştığı değer nedir?
Evet, şimdi evet 23 yıllık bir şirketiz. Şu anda 700'e yakın çalışanımızla çalışmaya devam ediyoruz. Tabii bize halka açıklığın getirmiş olduğu bir güç ve avantajlar oldu. Bunları da iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Bilhassa yatırımcılar açısından da iyi bir değere geldiğini umuyorum. İnşallah <laughs> memnunlardır tabii ki. Şöyle, biz 2012 yılında şirketi halka arz ettik. O zamanki şirket değerimiz 35 milyon TL seviyesindeydi. Bugünlerde şirket değeri tabii ki işte bugünkü rakamlara karşılık aşağı yukarı 500-550 milyon TL bantlarında geziyor. Tabii 550 milyonla 35 milyonu mukayese ettiğimiz zaman 17-18 katlık zaman içerisinde bir artış olmuş bu geçtiğimiz 9 sene içerisinde. Tabii 9 senelik bir süreçte 13 kat bir büyüme değerleme, hisselerdeki değerleme tabii ki yatırımcıları da memnun etmiştir diye düşünüyorum. Ama tabii ben hala şirketin hak ettiği değerde olmadığını düşünüyorum. Çok daha iyi günler bizi bekliyor. Benim inancım bu yönde. İnşallah her zaman benim daha önce de yayınlarda birkaç kere söylemiştim sizin yayınınızda. Hedefimiz sadece Türkiye'de değil Avrupa'da ilk 5 şirket arasında yer almak ve bu konuda da ciddi bir biçimde uğraşıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Nevhan Bey, 2022'yi o halde Avrupa'da, daha doğrusu önümüzdeki sürece bakarak tabii uzun vadede de bunu söylediniz. İlk 5 şirketten biri olmak istiyoruz dediniz. Burada bu yolda atacağınız önemli yatırım hamlelerinden de çok kısaca bir dakikanın içerisindeyiz. Belki bize bazı tüyolar vermek isterseniz, bundan bahsetmek isterseniz muhakkak senenin çok başındayız ama en azından hali hazırda girebileceğiniz projelerle ilgili bize biraz daha bilgi verebilir misiniz veda etmeden?
Evet, tabii ki. Açıkçası şu anda Türkiye'de devam eden, hatta bilhassa İstanbul başta olmak üzere devam eden metro işlerinin, bilhassa metro işlerinin birçoğunda şirketimiz yer alıyor. Şu anda sektörümüzde de lider şirket konumundayız diyebilirim. Dolayısıyla tabii işler yapıldıkça, kabuller yapıldıkça işler işleri getiriyor. Dolayısıyla bizim önümüzdeki zamanda da benzer kategoride birçok iş yapmamız söz konusu. Şu anda hepimiz zaten sürekli takip ediyoruz. Birçok metro projesi var ve bunların hepsinde en büyük aday şirketimiz orge. Dolayısıyla bundan sonraki dönemde de bilhassa bu tip altyapı yatırımlarında, öncelikli altyapı yatırımlarında tercih edilen şirket olacağız. Bir de son zamanlarda tabii bitirdiğimiz, hepimizin gündeminde olan Atatürk Kültür Merkezi gibi birçok Başakşehir metrosu gibi devam eden, bir kısmı devam eden, bir kısmını yaptığımız Sabiha Gökçen metrosu gibi birçok işimiz var.
Evet.
Bunların hepsi çok göz önünde, Dudullu Bostancı metrosu gibi çok göz önünde ve takip edilen işler. Tabii bu işler yapıldıkça, bitirildikçe, teslim edildikçe yenileri gündeme geliyor ve bizim de tanınırlığımız, bilinirliğimiz her geçen gün artıyor. Dolayısıyla bu da bize misli misli iş getirecektir diye düşünüyorum.
Peki, takip ediyor olacağız. Orge CEO'su Nevhan Gündüz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, Enerji Hattı'nda bu arada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdi veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.